Selam arkadaşlar, bugün Minecraft 1.16'nın yeni snapshot olan 20W11A'yı inceleyeceğim. Videoyu geçmeden önce Minecraft'ın snapshotları yayınlarken kullandığı bir stratejiden bahsedeceğim. Bu bilgiyi bana Discord sunucumdaki izleyicilerim söyledi. Onlara da buradan çok teşekkür ederim. Sizler de açıklama kısmından Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Peki bu strateji nedir? Minecraft her hafta bir tane olmak üzere yeni bir snapshot yayınlıyor. Ve bu snapshotlar yaklaşık bir aydır falan yayınlanıyor. Ve bunlar her hafta aynı gün düzenli olarak yayınlanıyor. Ve bugün çarşamba günü. Her hafta çarşamba günü yeni bir snapshot yayınlanıyor. Bu düzen ilk snapshot olan 20W06A'dan beri devam ediyor. O zaman bu snapshot'ın, yani en son çıkan 20W11A snapshot'ının incelemesine geçelim. Umarım videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler. Bu snapshot'la beraber normal dünyada olan altın bloğuyla aynı işlevi gören bir blok eklendi. Bu blok Nether Gold Ore, yani Nether altın madeni. Bu bloğun normal dünyamızda bulunan altın madeninden tek farkı Nether'da bulunması. Diğer yönleri tamamen aynı. Eritildiğinde, yani fırında ısıtıldığında altın külçesi veriyor. Yani normal altın neyse bu da o. Tabi bu da normal madenler gibi maden olarak geçtiği için maden fırınında normal fırından çok daha hızlı bir şekilde eritebiliyoruz. Normal dünyadaki altın bloğu normal taş bloğunun içinde altınlar varmış gibi gözüken bir bloktu. Fakat Nether Gold Ore bloğunda böyle değil. Normal Nether bloğundan çok daha koyu bir bloğun içinde altın parçacıkları varmış gibi gözüküyor. O zaman Nether'a gelen yeni altın bloğundan sonra diğer bir yeniliğimize geçelim. Bu yeniliğimizde ise oyuna 3 adet yeni büyü eklendi. Peki bu büyüler bizim ne işimize yarayacak? Bildiğiniz üzere Ruh Kumu Vadisi'nde ruh kumunun üzerinde yürüdüğümüzde yürümemiz yavaşlıyor. Bu ruh kumunun bir özelliği ve bu yıllardır olan bir özellik. Yani 1.16 ile beraber eklenmedi. Ve eklenen bu yeni büyü sayesinde artık bu büyüyü ayakkabılarımıza bastığımızda bu yavaşlık kalkıyor. Bu büyünün ismi Soil Speed. Bu büyüyü alıyoruz, Örste ayakkabılarımıza basıyoruz ve Ruh Kumu Vadisi'ne gidip istediğimiz kadar, istediğimiz gibi koşabiliyoruz. Hiçbir yavaşlama olmuyor. Bu bizim şu şekilde işimize yarayacaktır. Oyun oynarken Nether'a gittik ve yavaşlıktan nefret ediyoruz. Ayakkabılarımıza bu büyüyü bastık ve hiçbir şekilde ruh kumunun bize vermiş olduğu yavaşlıktan etkilenmeyerek koşabiliyoruz, yürüyebiliyoruz, istediğimiz her şeyi yapabiliyoruz. Ayrıca bu büyüyle ilgili çok da güzel bir bug var. Peki bu bug bizim ne işimize yarayacak? Şu anda ekranda gördüğünüz sistemi kurduğumuzda suyun altında ruh kumları var. Biz bu ruh kumunun üzerinde normal yürüme tuşu olan W'ye bastığımızda ve elimizi çektiğimizde kendi kendine ruh kumlarının içindeki ruhlardan beslenerek aşırı hızlı bir şekilde ilerlemeye başlıyor. Siz burada isterseniz W tuşuna basın, isterseniz basmayın. Sadece yapmanız gereken en başta bu sistemi başlatacak olan W tuşuna basıp startı vermeniz. Ardından adamımız ruhlardan beslenerek aşırı hızlı bir şekilde gidecek. Ve bu hızı oyunda diğer hiçbir şeyden elde edemiyoruz.
Sadece bu bug sayesinde bu hıza ulaşabiliyoruz. O zaman sıradaki bir yeniliğimize geçelim. Bu yenilikte ise önceden Crimson Forest'ta olup da Warped Forest'ta olmayan bir özellik eklendi. Daha doğrusu sarmaşık. Önceden Crimson Forest'ta kırmızı sarmaşıklar bulunuyordu. Yani ağlayan sarmaşıklar. Ancak bunlar Warped Forest'ta bulunmuyor. Bu snapshot'la beraber Warped Forest'ta özel mavi bükülmüş sarmaşıklar eklendi. Bu sarmaşıkların diğer sarmaşıklardan farklı olan özelliği ise bunların yerden büyümesi. Diğer sarmaşıklar ağaçların yapraklarından aşağı doğru süzülüyordu. Ancak bunu yere koyduğunuzda yukarıya doğru sonsuzluğa uzanıyor. Bir de bu snapshot'la beraber gelen sarmaşıklarla alakalı yeni bir özellik daha var. Sarmaşıkları önceden kemik tozuyla büyütemiyorduk. Bu su yosunu için de geçerliydi. Ancak bu snapshot'la beraber kemik tozuyla beraber su yosunlarını büyütebiliyoruz, sarmaşıkları büyütebiliyoruz ve böylece bu da işimize yarayan çok güzel bir özellik oldu. Çünkü su asansörü yapmak istediğimizde ruh kumuyla beraber su yosunlarını, o suyu sınırsız yapmak için su yosunlarını ta yukarıya kadar götürmek, dikmek zorunda kalıyorduk. Fakat bu özellikle beraber buna hiç gerek kalmadan direktmen kemik tozuyla beraber uzatabileceğiz. O zaman sıradaki bir yeniliğimize geçelim. Sıradaki yeniliğimizde ise çapayla hızlı kırılabilen blokların sayısı arttırıldı. Önceden Warped Wart bloğu ve Nether yumrusu bloğu, bir de saman bloğu hızlı bir şekilde çapayla kırılabiliyordu. Fakat bu yenilikle beraber 3 adet yeni bloğu daha bu özellik eklendi. Yani bunlar çapayla hızlı bir şekilde kırılabilecekler. Bu bloklar kurutulmuş su yosunu bloğu, hedef bloğu ve mantar ışığı bloğu. O zaman sıradaki yeniliğimize geçelim. Bu yenilikte ise çanlarla alakalı bir yenilik. Sadece kısıtlı bloklarla, kısıtlı eşyalarla çanı harekete geçirebiliyorduk. Çanı çalabiliyorduk. Fakat bu yenilikle beraber fırlatabildiğimiz her şeyle beraber çanı harekete geçirebiliyoruz. Çanı çalabiliyoruz. Evet arkadaşlar, benim bugün anlatacaklarım bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca abone olduktan sonra bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Siz bildirim zilini açtığınızda ben video attığım anda size bildirim ulaşacaktır. Böylece videolarıma anında ulaşabileceksiniz. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.